Anne ben geldim.
Selda Bağcan, Türkiye'nin eskimeyen seslerinden. Yaklaşık elli yıldır sazıyla, türküleriyle bizimle. Ünü ülke sınırlarını aştı. Yüzüklerin Efendisi filminin yıldızı Elijah Wood gibi dünyada çok sayıda fanatik hayranı olan bir sanatçı. Ailesi Makedon göçmeniydi. Babası veteriner, annesi öğretmendi. on dört Aralık bin dokuz yüz kırk sekizde Muğla'da dünyaya geldi. Asıl adı Havva Selda Bağcan. Üç erkek kardeşi vardı. Babasının tayini nedeniyle çocukluğu Van'da geçti. on yaşına kadar orada kaldı. Ancak bu dönem acı bir sonla biter. Babası Selim Bey, Van'da tifoya yakalanır. Tedavisi gecikir, daha kırk altı yaşında orada vefat eder. Annesi Fevziye Hanım çocuklarını alıp Ankara'daki kız kardeşinin yanına gider. Burada yeni bir hayat kurar. Selda bu dönem müziğe ilgi duyar. Gitarla türküler söyler. Batı ve Latin ezgileriyle halk müziğini aynı eserlerde buluşturmaya çalışır. İlk sahne deneyimini lise yıllarında Ankara'da Güney Park Gazinosu'nda yaşar. Ankara Üniversitesi Fen Fakültesi Fizik Mühendisliği bölümünü kazandığı yıl altmış sekiz kuşağının siyasi sosyal olarak fırtına estirdiği bir dönemdir. Bu politik rüzgara o da kapılır. Ağabeylerinin açtığı gece kulübünde sahne alır. Cem Karaca, Alpay ve Barış Manço'yla tanışır. Onların teşvikiyle profesyonel müzik yapmaya yönelir. Ankara Radyosu'na gönderilen kayıtları büyük beğeni toplar.
bin dokuz yüz altmışlı yıllarda, altmış üçte ben Ankara Radyosu'nda bant yaptım. Ve yabancı dilde şarkılar söylerdim o zaman.
Temmuz bin dokuz yüz yetmiş birde ilk iki kırk beşliğini Selda adıyla aynı günde yayınlar. Katip Arzu Halim Yaz Yare Böyle adındaki kırk beşliği bir anda müzik listelerinin üst sıralarına yerleşir. Bu teveccüh tarzını bulmasına yardım eder. Batı ezgilerini bir kenara koyar, halk türküleri söylemeye başlar.
Tesadüfen ben doğru yolu bulmuşum. Ben türkülerle meşhur oldum.
Selda Bağcan'ın ilk iki kırk beşliği bir milyona yakın sattı. Sadece Türkiye değil, Almanya başta olmak üzere çok sayıda ülkede konser verdi. bin dokuz yüz yetmiş ikide Bulgaristan'da gerçekleştirilen Altın Orfe Festivali'nde Türkiye'yi temsil etti. Katip Arzu Halim Yaz Yare Böyle, Tatlı Dillim, Mahpushanede Güneş Doğmuyor, Mahpushane İçinde Mermerden Direk adlı türküler dönemin siyasi atmosferinin de etkisiyle büyük kitlelere ulaştı.
Huzurlarınızda hep beraber alkışlıyoruz. Selda!
Selda Bağcan, Sirkeci'de kaldığı otelin karşısındaki plakçıdan duyduğu Ali Ercan'ın Adaletin Bu Mu Dünya türküsünü de çok beğenir. Çok geçmeden aynı isimle bir plağı yayınlanır. Selda Bağcan asıl büyük çıkışını ise Neşet Ertaş'a ait Mahpushanelere Güneş Doğmuyor türküsünün T R T'nin Mahpushaneler programında fonda kullanılmasıyla yapar. Ancak bu durum beraberinde yıllarca bir efsaneye dönüşecek dedikoduları ve yasakları da getirir. O türkünün o dönem cezaevinde bulunan Deniz Gezmiş için yazıldığı ve Selda Bağcan'la sevgili oldukları iddia edilir.
Onun için söylüyor dediler ve yasak geldi ve yirmi sene sürdü.
Bu iddia devletin ve T R T yönetiminin Selda Bağcan'ı sakıncalı ve yasaklı isimler listesine eklemesine yeter. İlk önce Adaletin Bu Mu Dünya türküsü T R T'de yasaklanır. Selda Bağcan yıllar sonra itirafta bulunur. Deniz Gezmiş'le bırak sevgili olmayı hiç tanışmadıklarını söyler. Selda Bağcan yasaklara rağmen halka ulaşmaya devam eder. Bu durum Yeşilçam yapımcılarının da dikkatini çeker. bin dokuz yüz yetmiş birde Adaletin Bu Mu Dünya adlı ilk ve tek sinema filminde Önder Somer'le birlikte başrol oynar. T R T'nin kapıları Selda Bağcan'a artık kapalıdır. O da Moğollar, Cem Karaca gibi isimlerle sahne alarak ayakta durmaya çalışır. Tepki çekse de bazen tarzını değiştirir, bazen giyim kuşamını. Selda Bağcan bin dokuz yüz yetmiş altıda ilk uzunçalarını çıkarttı. Vurulduk ey halkım unutma bizi türküsü nedeniyle hakkında soruşturma açıldı. bin dokuz yüz yetmiş yedide sanık sandalyesine oturdu. Türkiye'nin hızla on iki Eylül'e doğru gittiği bir zamanda Selda Bağcan da defalarca polis tarafından gözaltına alınır. Politik bir tavrı olduğunu her çalışmasında dile getirir Selda Bağcan. Örneğin Türkülerimiz iki albümünün kapağında o dönem İmralı cezaevinde ziyaret ettiği Yılmaz Güney ile fotoğrafı vardır. bin dokuz yüz yetmiş dokuzların sonunda Cem Karaca ve Zülfü Livaneli ile katıldığı Almanya turneleri başına bela açar. Onu cezaevine götürmeye yeter. Yurt dışında ülke aleyhine yürüyen sanatçılar listesine dahil edilir ve o liste dönemin omurgasız gazetecileri tarafından çarşaf çarşaf yayınlanıp ilan edilir. Halbuki Selda Bağcan konser için bazen yurt dışına çıksa da hep Türkiye'dedir. Bir gece evinin kapısı kırılıp gözaltına alınır.
Kendi ülkemde yasaklıyken bu süreçte e, dünya televizyonlarında göründüm ben.
on iki Eylül darbesi sonrası rahat yüzü görmez Selda Bağcan. bin dokuz yüz seksen birde ve bin dokuz yüz seksen dörtte üç kez tutuklanır. İlk tutukluluğunun sebebi Hasan Hüseyin Korkmazgil'in şiirinden alıp bestelediği Koçero türküsüdür. Yaklaşık beş ay Metris'te yatar. dokuz yıl süren mahkemeler nedeniyle pasaportuna el konulur. Yurt dışı yasağı konur ve konserleri yasaklanır. Selda Bağcan yıllar sonra verdiği röportajda o dönem cezaevinde yatan tek kadın sanatçıydım diyecekti.
Hapislere bile düştüm şarkı sözlerimden dolayı. Üç kere hapse düştüm.
Selda Bağcan cezaevindeyken Gülten Kaya ile tanışır. Çıktıktan sonra birlikte çalışmayı teklif eder. Plak şirketine gelmesini ister. Gülten Kaya işte bunun için şirkete gittiğinde Ahmet Kaya ile tanışır. Birbirlerine aşık olurlar. Bu ikilinin birbirleriyle tanışmasına vesile olan Selda Bağcan, Ahmet Kaya ile de çok sayıda çalışmaya imza attı. Koçero, Öyle Bir Yerdeyim Ki, Dostum Dostum gibi şarkılara düet yaptılar. Ortak kaset ve konserlerde yer aldılar.
Düştü yerlere, elim elim kan içinde.
Ünlü sanatçı tutuklanana kadar sahne ismi olarak Selda'yı kullandı sadece. Sonraki dönemler Selda Bağcan olarak yoluna devam etti.
Öyle bir yerdeyim ki.
doksanlı yıllarda suikasta uğrayan gazeteci Uğur Mumcu için söylediği Uğurlar Olsun türküsüyle ününe ün katan Selda Bağcan, iki bin yılında ölümden döndü. Konser için gittiği Antakya'da trafik kazası geçirdi, uzun süre tedavi gördü. Protest müziğin neredeyse bittiği, Ahmet Kaya'nın olmadığı iki binlerde Selda Bağcan, müziğiyle, kitlesiyle dünyaya açıldı. Rolling Stones, Time dergisi gibi dünyaca ünlü medya organlarında hakkında yazılar çıktı, en iyi kadın sanatçılar listesinde yer aldı. Birçok yabancı ünlü hayranı oldu. Yüzüklerin Efendisi filminin yıldızı Elijah Wood onlardan biriydi. Bir konser sırasında bir araya gelmeleri ve Bay Frodo'nun Selda Bağcan'a bakışı hayranlığının boyutunu gözler önüne seriyordu. Selda Bağcan, yabancıların kendisini neden dinlediği sorusuna ise ben türkülerimizi köylü gibi değil, şehirli gibi söylediğim için Batı beni anladı sözleriyle cevap veriyordu.
Saplandı ciğerime.
Selda Bağcan'ın özel hayatı ise hep sır olarak kaldı. Hiç evlenmedi. Neden yalnız kaldığı sorusuna, kısmet, benim beğendiklerim beni beğenmedi, beni beğenenleri de ben beğenmedim diyordu.
Anne ben geldim.
Selda Bağcan zamanında sıkıntılar çekse de bazı eleştirmenlere göre kendisi değil, sadece söylediği türküler solcuydu. O da adeta son yıllarda bu tezleri destekleyen ve çoğu tartışma yaratan demeçler verdi. Ben sol muhafazakarım diyordu.
Ben de sizlerle gurur duyuyorum.
Eş dost yağmalamasın diye vasiyetimi hazırlamadan ölmek istemiyorum diyen Selda Bağcan, yetmişli yaşlarının ortasında olsa da hala ilk günkü gibi türküler söylüyor. Enerjisi ve sahne aşkı hiç bitmiyor. Şarkılarıyla hem geçmiş günleri hatırlatmaya hem de günümüze seslenmeye devam ediyor.
Öyle bir yerdeyim ki, öyle bir yerdeyim ki.